Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde doğru akım, alternatif akım konusunu işleyeceğiz. Şimdi akım neydi? Elektronların hareketine diyorduk. Elektronların akışına, kapalı bir elektrik devresindeki elektronların akışına elektrik akım denir. Bunlar iki çeşittir arkadaşlar. Doğru akım, alternatif akım. Yani direct current, alternative current. DC akım, alternatif akım. Şimdi doğru akım nedir arkadaşlar? Önce ona bakalım. Zamana göre yönü şiddeti değişmeyen akıma doğru akım denir. Evet, gördüğünüz gibi bir akımımız var. Akım zaman grafiğimize baktığımız zaman iki noktasında bir çizgi görüyoruz. İşte bu doğru akımdır. Yani zamana göre yönü ve şiddeti değişmeyen akımdır. Zamanımız 1 iken akımımız 2 amper. Zamanımız 2 iken akımımız yine 2 amper. T eşittir 3 saniyede yine 2 amper. T eşittir 10 saniyede yine 2 amper. Yani zamana göre benim akımımın yönü değişmemiş, bu doğru akımdır. Doğru akım kaynaklarına pil, akü, güneş pili, dinamo, doğru taş devresi verilebilir. Bizim evlerimizdeki örneğin şarj aletlerimizin içerisinde de biz doğru akım devrelerini görmekteyiz. Yani doğrultaç devrelerini görmekteyiz. Alternatif akım da bunun tam tersidir arkadaşlar. Hemen onu da inceleyelim. Zamana göre yönü ve şiddeti değişen akıma alternatif akım denir. Şebeke gerilimi 220 volt şebeke gerilimi, yani prizlerimizdeki gerilim alternatif akımdır. Yani zamana göre yönü ve şiddeti değişmektedir. Şimdi grafiğimize bakacak olursak alternatif akım grafiğim. T eşittir 0'dayken, hatta şöyle yapalım arkadaşlar. T eşittir 0 iken benim akımım nedir? 0'dır. 0 miliamper. T eşittir 5 iken T eşittir 5 noktasında bakıyoruz 30 miliamper olmuş. T eşittir 10 noktasında T eşittir 10 iken nedir arkadaşlar? Yine 0'dır. T eşittir 15 aralığına bakalım. T eşittir 15 iken benim akımım, bakın şöyle gösterelim, eksi 30 miliamperdir. Yine T eşittir 35'te de eksi 30'dur. Bu şekilde gitmektedir. Zamana göre yönü ve şiddeti değişmektedir benim akımın. Şimdi arkadaşlar burada bazı bileşenler vardır alternatif akımda. Bunları da bilmemiz gerekiyor. Mesela alternans. Alternans nedir arkadaşlar? Sinüs dalgasının sıfırdan başlayıp tekrar sıfır olmasına alternans denir. Pozitif ve negatif olmak üzere iki alternans vardır. Bakın şurası, şu bölge pozitif alternans, şu bölge negatif alternans. İşte şu bölgeye alternans denir.
Yani sıfırdan başlıyor, tekrar sıfıra döndüğü zamanki döndüğü aralıktaki değerlere alternans denir. O zaman şurada kaç alternans vardır? Şöyle pozitif ve negatif alternans olmak üzere iki tane alternans vardır arkadaşlar. Cycle'da pozitif ve negatif alternanstan oluşan sinüs dalgasına denir. İşte şunlar bizim alternansımızdı. Pozitif ve negatif alternansımızdı. Pozitif ve negatif alternansımızdan oluşan değere cycle denir. İşte şu bizim cycle değerimizdir. Periyot nedir arkadaşlar? Bir cycle'ın oluşması için geçen zamana periyot denir. Yani şu aralığa bir cycle'ın oluşması için geçen aralığa periyot denir. Periyot T harfiyle gösterilir. Frekans nedir? Saniyedeki cycle sayısına frekans denir. Bir saniyede kaç tane cycle tekrarlanıyorsa o bizim frekansımızı belirler. Ve frekansla zaman arasında bir ilişki vardır. F eşittir 1 bölü T'dir. Yani frekans zamanın 1'e bölünmesiyle elde edilir. Aralarında ters bir ilişki vardır. Eğer zamanımız artarsa frekansımız ne olacaktır? Küçülecektir. Maksimum değer de AC akımın alternans boyunca alabileceği en yüksek maksimum değere denir. Yani en maksimum değerimiz bizim maksimum değerimizdir. Mesela burada maksimum değerimiz 30'dur. Efektif değer I maksimum efektifin kök 2 ile çarpımı ile elde edilir. Efektif nedir peki? Ölçülen ve AC gerilimin bir alıcı üzerinde eşit iş yapan DC karşılığına efektif değer denir. Bunları sordukları zaman formüllerini bilmemiz lazım. Efektif değer de maksimumun kök 2'ye bölümüdür. Yani 0,707 çarpı maksimum değerdir. Yine ortalama değerde AC akımın alternans boyunca aldığı değerlerin aritmetik ortalamasıdır. Yine formülü bu şekildedir. Ani değer AC akımının herhangi bir anda aldığı değere denilir. Arkadaşlar grafiğimizde etkin ortalama değerleri görmekteyiz. Maksimum değerleri görmekteyiz. Yine cycle'ımızın ne olduğu burada. Bakın pozitif ve negatif alternanstan oluşan değere cycle denir. Pozitif negatif alternans. Ortalama değerimiz, maksimum değerimiz, etkin ve efektif değerlerimiz burada yer almaktadır. Şimdi şu noktadaki akıma arkadaşlar ondan da bahsedelim. I eşittir I maksimum çarpı sinüs omega t olarak buluyoruz. Buradaki omega değerimiz 2 pi f değerimizdir. Bunu da bilmemizde fayda var. Şimdi örnek sorularımıza gelecek olursak, zamana göre yönü ve şiddeti değişmeyen akıma ne demiştik? Doğru akım demiştik. Doğru akım üreten kaynaklardan bahsedelim. Pil, akü, güneş pili, dinamo, doğru taş.
Zamana göre yönü ve şiddeti değişen akıma ne denir? Alternatif akım denir dedik. Bir pozitif ve negatif alternatiften oluşan sinüs dalgasına ne denir arkadaşlar? Cycle denir dedik. Saniyede tekrarlanan cycle sayısına da frekans denir dedik. 100 saniyedeki periyodundaki bir sinyalin frekansı nedir arkadaşlar? 1 bölü 100'den 0 nokta 10'a bölersek 0,1, 100'e bölersek 0.01 nedir? Frekansını sorduğu için hertz olarak buluruz. Burada yanlış olmuş, 0.001 demiş, 0.01 olacak. Arkadaşlar bu dokümanı PDF halinde açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan bulabilirsiniz. Daha fazla video için lütfen kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Hepinize başarılar diliyorum.